Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ağız, yani ineğin yavrusunun olduğunda ilk verdiği süte ağız deriz. Bugün sizin için yengem yapacak. İnşallah o çok güzel yapıyor. Sizler için de yapacak ve anlatacak. Yengecim, şimdi bize anlatabilirsin. Nasıl yapılıyor?
Bu ineğin ilk ağzı 1,5 litre ağız.
Tamam.
1 kilo da içine süt koyuyoruz. Böyle karıştırıyoruz. Bu kanserlilere. Hep çoluk çocuk hani hasta oluyor ya, bağışıklık sistemine. Her hastalığa derde derman.
İnşallah. Ben de kemoterapi alıyorum ve ağız tavsiye ettiler.
İnşallah.
Bağışıklık sistemimi güçlendirmek için. Onun için yengem elleriyle yapıyor ve de ben de size göstermek istedim. Umarım siz de bu şekilde ağzı aldığınızda karıştırırsınız ve afiyetle yersiniz. Şimdi Asiye yengeciğim, tenceremize sütle ağzımızı koyduk.
Koyduk.
Ve bunun püf noktası sürekli karıştırmak sanırım.
Karıştıracağız böyle.
Sürekli bir tarafa doğru karıştırıyoruz.
Evet, evet, evet. El değiştirilmeyecek, eşkir.
Ağız kesilir.
Kesilir.
Evet.
Ben torunumu 5 sene bundan yedirdim. Ameliyat oldu 5 ayın içinde 3 kere ameliyat oldu. Bağışıklık sistemi düşürdü. Bundan büyüttüm.
Maşallah. Şimdi görseniz o kadar sağlıklı ve iyi ki torunu.
Ha.
Dediğim gibi bu bağırsaklara ve bağışıklık sistemine birebir iyi gelen, şifa niyetine yiyebileceğiniz bir ürün.
Pupur gibi maşallah. Sık sık hasta olan bebelere
Tatlı diyelim. İsteyen şekerle balla yiyor, isteyen sade yiyor. Şimdi bu şekilde karıştırarak ağzımızı yapıyoruz. Kaynamak üzere. Artık altını kapatacağız ve yenge ne yapacağız? Soğuk suyun içine mi?
soğuk suyun içine koyacağım. Karıştır, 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 soğudum. Afiyet olsun, bal şeker olsun yavrularım.
Ağzımız oldu. Şöyle göstereyim. Soğuttuk ve Asiye yengem size içerek tadını söyleyecek. Evet Asiye yengeciğim, ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
İnşallah şifayla lezzetlice içeriz.
Amin.
Biz balla birlikte yiyoruz. Ben sadesini seviyorum. Yengem balla tercih etti.
Bu balı buraya buna koyacağım. Buna 10 tane doktor bir defa bulamamış, bu bardak ağzı bulmuş. Derde derman olmuş bu. Yavrularım bunlardan yiyin. Her hastalığa iyi. Gribe, koronaya, her bir şeye bu iyi. Bulun bulun için.
İnşallah, inşallah herkes içer, şifa olur.
Ha yavrularım, ha kuzularım, ha. Ha.
Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyoruz.
Afiyet bal şeker olsun kuzularım, tatlılarım.